Arı ürünlerini bilimsel metotlarla işleyerek modern tüketim formlarına dönüştüren Arı Mucizesi Ar-Ge çalışmalarıyla birlikte zengin içerikli ürünler geliştirmeye devam ediyor. 2016 yılında Düzce Üniversitesi işbirliğiyle yapılan akademik çalışmalarla ürün yelpazesini genişleten Arı Mucizesi, helal ve kalite sertifikalı ürünleriyle güven veriyor. Arı Mucizesi Doğal Ürünler Pazarlama AŞ Yönetim Kurulu Başkanı Nesim Avcı, Arı Mucizesi'nin Düzce Üniversitesi Teknoparkı'nda başlayan bir fikrin ürünü olduğunu belirtti. Bağışıklık sisteminin güçlendirilmesi için kullanılan propolisin geliştirilmesi için çok sayıda araştırma ve çalışmaların yürütüldüğünü ifade eden Avcı, sözlerini şöyle sürdürdü.
Düzce Üniversitesi'nin Teknoparkı'nda başlayan bir fikirle, bağışıklığın geliştirmesi için arı ürünlerinin kullanılması fikriyle propolisi dünyadan farklı nasıl çalışabiliriz diye hocalarımızla yaptığımız, akademisyenlerimizle yaptığımız Ar-Ge çalışmalarında propolisin özellikle farklı bir teknolojiyle, nano enkapsülasyon teknolojisiyle üretilmesi noktasında bir başarı elde ettik. Ürün çıktıları oluştu. Bunlar Ürge'ye dönüştü. Kampüs içerisinde Düzce Üniversitesi'nin bize tahsis ettiği bir Ar-Ge merkezinde ürünü ticarileştirdik. Prototip üretimleri bitti. Yapılan klinik çalışmalar, hücre kültürü üzerindeki deneyler, ürünlerin bağışıklık üzerindeki etkileri sonuçlanınca biz bunları pazara sunmaya karar verdik. Arı Mucizesi Apidemika olarak propolis başta olmak üzere 15'e yakın ürünümüz var. İşte bunları şu an Türkiye'de güzel bir şekilde sunduk ve vatandaşlarımız tarafından da beğenildi, sevildi ürün. Esasında biz çok erken dönemde propolisi farklı bir metotla çözdüğümüz için, alkol değil, kimyasal bir solvent kullanmadan çözdüğümüz için yurt dışından talepler geldi. Ama daha önce de bizim ticari deneyimlerimiz, Türkiye'de konumlanmamış bir ürünün global pazarda çok yer edinemeyeceğinin farkında olarak Türkiye'de bunu konumlandırmaya çalıştık. Şükürler olsun başardık. Bütün ulusal depolarda var ürünümüz. 8.000'e yakın eczanede ürünlerimiz şu an satışta. Bu sene itibariyle de bir ihracat ve globalleşme adımlarımızı atmış olduk. İşte Dubai merkezli çalıştığımız paydaşlarımız var. İşte Lübnan'da ürünün izinleri alındı. Irak'ta ürünün izinlerine başvuruldu. Kosova'da ürünümüz var. Avrupa'ya doğru bu şekilde açılmaya başladık. Bu seneki amacımız özellikle 2023'te Arı Mucizesi'nin hem ürün yelpazesini çeşitlendirmek hem de global bir markaya dönüştürmek Apidemika markamızı. Bununla alakalı yaptığımız yatırımlar var. Ar-Ge ve pilot ölçekli üretimin artık endüstriyel bir boyuta taşınması için Dubai'li paydaşlarımızla beraber Düzce'de büyük bir yatırım, bir fabrika binası şu an çalışmamız var. Yakın zamanda inşallah hayata geçireceğiz. Önceliğimiz hazır bir binayı satın alıp orada üretimi endüstriyel bir boyuta taşımak. Çünkü gelen talepler, yurt dışından gelen talepler, işte biliyorsunuz Türkiye son dönemde ihracatta güzel başarılar elde ediyor. Bunun bize yansıyan tarafları da oluyor. Hem ürünün dönüşleri hem de Türkiye'deki ürünlerin yurt dışındaki cazibesi bizi de böyle bir yatırıma götürdü. İşte Dubai merkezli bir yine gıda takviyesi üreten bir grupla beraber Düzce'de inşallah 2500 metrekare kapalı bir alanda üretimimizi böyle endüstriyel, globale hizmet edecek bir altyapıya taşımak istiyoruz. Ürünün gelişim fikri, ürünün işte çalışmaların tamamında akademik destek aldık. Özellikle yeni ürün çalışmalarında bu anlamda akademik destek bizim için çok önemli. Çünkü bir ürünün iyi bir etki vermesi, standartize edilmesi için akademik bilgi çok önemli. Bu anlamda akademiyle işbirliğimizi devam ettiriyoruz. Çeşitlendiriyoruz çünkü her bir akademisyenin bir ilgi alanı oluyor, bir akademik alanı oluyor. Şimdi ürün yelpazesi genişledikçe bu anlamdaki bizim Ar-Ge paydaşı, akademik desteğe de ihtiyacımız çeşitleniyor. Bu anlamda da sürekli bir Arı Mucizesi Akademi diye bir oluşumumuz var. Oradaki akademik çalışma arkadaşlarımızı, işte danışmanlık aldığımız akademisyenleri çeşitlendiriyoruz. Esasında hani 2-3 Ar-Ge çalışanıyla başladık. Birkaç mühendis, laboratuvar ölçeğindeki mühendislerimizle başladık. Şu an 41 tane çalışanı var Arı Mucizesi'nin. Bunun yaklaşık 20'ye yakını sahada sunum yapıyor. Geri kalanlar da üretimde ve lojistikte çalışıyorlar. Bizim burada yüksek teknoloji kullanmamız, bir Ar-Ge'nin neticesinde oluşmuş olması ürünlerin etki mekanizmasını hızlandırıyor. Yani ilaca yakın bir hızda etki ediyor ürünler. Bağışıklık ürünler, özellikle mide ile ilgili yaptığımız ürünler, çocuk gelişimiyle ilgili, iştahla ilgili yaptığımız ürünler. Bunlar çok hızlı sonuç verdiği için ürünler rağbet görüyor. Tabii genel olarak da yani konjonktürel olarak da Türkiye bir üretim merkezine dönüşüyor. Batı'nın, özellikle Körfez'in, Orta Doğu'nun, şimdi de Rusya'nın üretim merkezine dönüşüyor. Diğer taraftan da şu an ekonomik şartlarda bazı ülkelerin üretim altyapılarının zayıflaması da bizim için bir fırsat oluşturuyor doğrusu. İnşallah yani şu an zaten 3 ülkede süreç başladı, ürünlerimiz gitti. Gelecek talebin, gelen talebin karşılanabilmesi için bu yatırım yapmamız gerektiğini düşündüğümüz için bu yatırımı yaptık. Çünkü bu anlamda hem Türkiye'deki üreticilerin dış pazarda önü açık, adım atmaları gerekiyor sadece. Biz bu adımları attık ve sonuçlarını alıyoruz. Bir de ürünlerin nasibi vardır. Her ürünün bir piyasada insanlar tarafından bir takdiri vardır. Şu anki konjektürde bağışıklığın önem kazandığı bir dünyada ürünlerimize rağbet güzel. Bu anlamda da Arı Mucizesi'nin hızla yayılması için Türkiye'deki bir markayı globalleştirme heyecanını biz de paylaşıyoruz. İnşallah memleketimize faydalı olur, katma değer üretiriz. Türkiye'den bir markayı dünyaya açmış oluruz.